Koltuk altı kararmalarımı aydınlatmaya yardımcı olan ve benim işimi kolaylaştıran iki ürünle karşınızdayım. Bir tanesi Sofly'ın Glow Tonic, diğeri de Village 11 markasının AHA 12 vücut losyonu. Bu tarz bir ürünü ilk defa kullanacaksanız sadece bir akşam rutininize eklemek doğru olacaktır. İçeriğinde 7 farklı çeşit hyaluronik asit ve glikolik asit var. Aynı zamanda centella da var. Yani cildinizi irite etmeden yatıştırmaya ve nemlendirmeye katkı sağlarken hücre yenilenmesine de en büyük katkıyı sağlıyor. Sofly'ın Glow Tonic'in içinde de %1 oranında glikolik asit var. Hassasiyeti yaratmıyor. Pirinç özleri var. Pirinç özleri sayesinde cilt tonu açılıyor, beyazlıyor. Yani koyulukların rengini açmaya katkı sağlayan içeriklerden bir tanesi. Üre içeriyor. Aşırı derecede nemsizlik probleminiz, kuruluk, kepek kepek dökülme probleminiz varsa onların önüne geçmeye de yardımcı oluyor ve yine hyaluronik asitle desteklenmiş. Pamuğuma bir miktar üründen aldığım, tamponlayarak bütün bölgeye, kararmaların olduğu bölgeye ilk adım olarak toniğimizi uyguluyoruz. Bir saat geçtikten sonra losyonumuzdan bir miktar alıyoruz. Hem nemlendirmeye katkı sağlıyor, hem hücre yenilemesine, hem burada pürüzlü bir görüntü varsa, hatta losyonu şuraları da uygulayın ki pütürleriniz, sivilceleriniz varsa onların da iyileşmesine yardımcı olsun. Düzenli aralıklarla bunu yaptığınızda, tahrişten uzak kaldığınızda, nemlendirme adımlarınıza, tıraşlama yönteminize dikkat ettiğinizde ve giydiğiniz kıyafetlerin kumaş seçimine de dikkat ettiğinizde aydınlık görüntüye kavuşabilirsiniz.